Bismillah, selamünaleyküm. Güzel Karadeniz'imizde, güzel Akçakoca'dayız şu an. Evet, sahil kenarına doğru ilerliyoruz. Adliye binası Akçakoca'nın. Bin bir renkte ağaçları, bin bir çeşitlikte ve renkteki ağaçları görüyoruz. Doğal örtüsü çok güzel buranın. Evet, sizi şöyle karşıya doğru götüreyim arkadaşlar. Evet, Akçakoca Bey, Osman Gazi ve Konuralp. Üçü heybetli bir şekilde karşımızda. Şöyle deniz kenarına doğru ilerleyelim arkadaşlar. Daha yakından görme imkanı elde edelim. Yağmurlu bugün hava. Akçakoca'da 4 mevsimi bile yaşamanız mümkün. Bir an hava kapalıyken birden güneş açabiliyor. Bir an yağmur hemen bastırabiliyor. Çok değişken bir havası var.
Metehan, Büyük Hun İmparatorluğu. Batı Hun Devleti, Panuhan. Evet, böyle karşıdan görüyorsunuz. Tam karşınızda Yıldız Camii. Merkez Yıldız Camii görünüyor.
Türkiye'de değil.
Türkiye'de bir ilk, evet. Gezimize burada noktayı koyuyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.